Evet kardeşler, selamun aleyküm. Bayrak kardeşlerle birlikteyiz bugün. Soner Bayrak, finansmancımız, yatırımcımız, sponsorumuz. Alpay Bayrak, T N T ve E Y P işlerinde üstad ve usta. Ve kameraman ben. Gördüğünüz gibi. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi. Şöyle bir torpil düzeneğimiz var. Yaklaşık kaç adet ustam burada? on sekiz mi on dokuz mu? on dokuz değil mi?
kırk.
kırk mı? Ha, tamam. Evet. Antifriz kutusunun üstüne koyduk. Bu şekilde. Alpay dayım patlatacak. Soner dayı, demek istediklerin var mı?
Ee, daha önceki videoda e, bin like gelirse on torpil patlatacağız demiştik. iki bin geldi, biz de kırk patlatıyoruz.
Evet.
İnşallah bunda dört bin hedeflersek bir daha iki kutu yani seksen torpil patlatmayı hedefliyoruz. İyi seyirler.
İyi seyirler. Evet, Alpay Reis bombalayacak. Biz de geriye kaçıp Soner Bayrak'la göreceğiz.
Sabahlar alacağız.
Hadi bakalım. Sen de söz ustam.
Haydi bismillah diyoruz.
Biz yavaş yavaş kaça duralım. Evet. Yarıdayız.
Yüzde yirmi.
on beş, on, beş. Oho!
Allah. <laughs> Allah.
Evet. Ne saydım be?
O ne patladı be.
Dedi bomba değil mi? Nasıl hava geldi?
Allah.
Allah.
Hakikaten o çarpan havaydı değil mi? <laughs>
Ee,
Oo arkadaşlar.
evet, dünyada üç nokta beş şiddetinde bir deprem yarattığımızı
Görüyorsun, teneke
Görüyorsunuz.
umut ediyoruz.
ekleminden sökmüş.
Evet.
Burada çıktı.
Burada çıktı. <laughs>
Görmüştünüz, burası sokmuştuk.
Evet.
Plastikte duruyordu. O plastik gari sanırım şu olabilir, evet. Görüyorsunuz.
Evet.
Sadece bu kalmış.
Hayır kalmamış.
Tenekenin götü.
Isınmış.
Su ısınmış biraz. Evet. Diğer kalan parçadan bize hayır ve hasenet yok.
Ağaç bile sallandı görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Şu şekilde temaşa etmek mümkün. Kardeşler. Evet, videoyu sonlandıralım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz şimdiden. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Esen kalın efendim.
Hoşçakalın.